Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep diken diken etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım hadi konsum artık hadi konsum artistim ol her sokakta beni bulmak zor.
Havadan yedi la.
Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen siz dersiniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net.